Evet, sevgili distribütör arkadaşım. Bu videoyu muhtemelen YouTube kanalına koyacağım. Oradan umuyorum ki bir sürü distribütör arkadaşıma yıllar yıllar sonra da ulaşır. Çünkü Herbalife 44 yıldır var. İnşallah bir 44 yıl kadar daha olacak. Sonuna kadar, sonsuza kadar Herbalife olacak. Çünkü felsefesi çok doğru. Felsefesi insan, insanı kazanma, insana yatırım ve insana katkı sağlama. Dolayısıyla temennim, duam ve çabamız bütün Herbalife distribütörleri olarak, gönül vermiş insanlar, liderler olarak temennimiz bu. Herbalife sonsuza kadar yaşasın. Peki Herbalife sonsuza kadar yaşarken de sizin distribütörlük döneminizde nasıl bir distribütör olmak istiyorsunuz? Nasıl bir insana dönüşmek istiyorsunuz? Bunu hiç düşündünüz mü? Şimdi Herbalife'ın liderlik vasfı, statüsü çok önemli. Zaten şirketi bu noktaya getiren en önemli mihenk taşlarından bir tanesi de liderlik. Şimdi bu liderlik kadrosu içerisinde siz kendi liderliğinizi nasıl geliştirebilirsiniz? Öncelikle Herbalife'a ait olduğunuzun net idrakını yaşamanız lazım. Ben Herbalife'ım, Herbalife benim. Bu noktada tereddütünüz olmaması lazım. İkinci yapmanız gereken adım, ben Herbalife'sam hangi ölçüde ne kadar Herbalife olabilirim? Yani Herbalife'da sıradan distribütör olmak var, ürün tüketen distribütör olmak var, gelişi güzel olduğu kadar diyen distribütör var. Ama bir de lider olup etrafına ve bundan sonraki kendi ekibine ve başka insanlara ilham olma yolunda çaba ve kendine yatırım yapan distribütör var. Sen hangisisin? Önce bunu netleştirmen lazım. Sen hangisisin? Ve bunu eğer en sonuncu maddedeyim başkanım, ben en iyisi olmak istiyorum, namımı duyurmak istiyorum, insanların beni tanımasını istiyorum, insanlara ilham olmak istiyorum dediğiniz takdirde o zaman ben de sana dur derim. Bunun için ne yapıyorsun? Bunun için ne yapıyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Ne yapman gerekiyor? Bu adımları aşama aşama biliyor musun? Bunu bir kere en baştan şartı çok, yani sorgusuz sualsiz kabul etmen lazım. Her sektörde, her alanda, hayatta başarının kriterleri neyse Herbalife'da da aynı şeyler var. Yani başarı, hiçbir başarı çalışmadan olmamış, hiçbir başarı ter akıtmadan olmamış, hiçbir başarı bedelsiz olmamış. Hangi alanda olursa olsun hiçbir başarı tutku geliştirmeden olmamış, aşık olmadan olmamış. Yani bu başarıların, her sektördeki başarıların altında yatan temel şey bu. Bunlara hazır mısın? Bunlara kendini hazır hissediyor musun? Ne yaşla, ne kadın erkek olmanla, ne coğrafyayla ilgili.
Herbalife'da başarılı olmak %100 seninle ilgili. Şartlar evet uygun olmayabilir. Kiminin kolay, kiminin zor ama şartları kendine doğru, rüzgarı kendine doğru çevirecek kişi sensin. Bunu en başından kabul edip idrak etmen lazım ki yollar senin için yavaş yavaş açılmaya başlıyor. Peki nasıl yapacağım başkanım? İyi güzel. Ben bütün söylediğiniz, şu ana kadar söylediğiniz her şeye hazırım. Her şeyi kabul ediyorum. Kendim için ne yapmam gerekiyorsa hazırım. Gerekli bedeli ödeyebilirim. Gerekli her şeyi yapabilirim. Bana nasıl bu yolda ilerlemem gereken maddeleri, neyse adımları anlat. Bunu eğer diyorsanız ben de anlatmaya başlıyorum. Bir Herbalife distribütörü sorgusuz, sualsiz ilk lügatına geçirmesi gereken terim, kelime tamam. Tamam arkadaşlar, tamam. Geçmişte en büyük zorluk ne? İnsanlar geçmişiyle geliyor, bilmişlikleriyle geliyor, bilgileriyle, yaşam tecrübesiyle geliyor ve geçmişteki yaşadığı her şeyi Herbalife'a uyarlamaya çalışıyor. Hayır. Hayır efendim, net söylüyorum. Geçmişten alabileceğiniz en büyük miras, gel kızım. Geçmişten alabileceğiniz en büyük kızım peşimde fındığım miras ancak iyi bir itibar, iyi bir imaj, iyi bir karakterdir Herbalife'a taşıyabileceğiniz. Onun dışındaki her şeyi bir kenara atıyoruz. Biz yeniden yeni bir insan olmak için kolları sıvıyoruz, zihnimizi açıyoruz ve bunu kabul ediyoruz. Bunu kabul ediyoruz. Birisi sana değişmelisin, dönüşmelisin ya da seni seven, senin büyümeni isteyen iyi niyetli birisi sana eleştiri yaptığında bozulmamak için bunu, alınmamak için bunu en başından kabul etmen lazım sevgili arkadaşım. O zaman birincisi bu. Tamam demeyi öğrenmen lazım. İkincisi şöyle bir kendine bakman lazım. Fiziksel görünüşüne, geçmişten getirdiğin bedenine, kilona, işte ne varsa bir bakman lazım. Bazıları gerçekten hazır geliyor. Beslenme bilinci var, bedenleri iyi, fitlikleri iyi, giyinmeyi, oturmayı, kuşanmayı iyi biliyorlar. Çünkü işimiz aynı zamanda wellness sektörü, iyi görünmek zorundayız. Yani artık Herbalife için değil, her sektör için presentable diyorlar. İyi görünen insanlar, kadın erkek seçiyorlar. Her sektör reklam yüzü ve ön yüzü olarak bizim işimizde de iyi görünmeyi reklam yaptığımız, iddia ettiğimiz için, iyi görünmek için insanları sen de gel benim gibi ol mesajını vermek için bizim önce bir duruşumuz, durumumuza analiz etmemiz lazım. Varsa eksiğimiz tamamlayıp varsa fazlalığımızı atmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bunun yanında ikinci yapman gereken, bunu nasıl yapacağız? Ürünlerle tabii ki. Kimse sana sponsorun, işte eğitimler, sistem sana ürün yemen gerektiğini söylememeli. Ne dedik? Tamam, hepsini yiyorum. Burada tamam dedik. İkinci yapman gereken şey Eğitimlere katılmak, eğitimlere katılmak, eğitimlere katılmaz. Kimse seni eğitime gelmelisin dememeli. Kimse bunu kendine dedirtmemen lazım sevgili arkadaşım. Kendine yakıştırmaman lazım. Bu işi en başında ne dedik? Kabul noktasında sıkıntı yoksa bu işin de ikinci yapman gereken en büyük adımı kendin için eğitimlere gitmelisin. Kendin için ve ileride kuracağın büyük ekibin için kendini gidip aynı şekilde geliştirmen lazım. Herbalife eğitimleri sana aynı zamanda iş eğitimi, aynı zamanda Herbalife'ı nasıl yapacaksın eğitimi, aynı zamanda nasıl iyi bir insan, nasıl iyi bir olman gereken hale geleceksin bunun eğitimini de veriyor. Aynı zamanda dışarıdan da destek alman gerekiyor. Ne? Kitap okuyabilirsin, Jim Rohn videoları izlemelisin ve izlemelisin kesinlikle. Üçüncü yapman gereken şey çok çalışmak. Çok çalışmak. Çok çalışmak arkadaşlar. Çalışmadan olmayacak. Bunu bilmen lazım. Burada da tamam geçerli. Kendi bildiklerinle çalışmaya kalkarsan emin ol kendi bildiklerin bir noktada seni hop stop durduracak. Hop stop durduracak, yoracak. Çünkü geçmişteki iyi bir satışçı olabilirsin, iyi bir öğretmen olabilirsin, iyi bir işçi, iyi bir bankacı, iyi bir avukat olabilirsin. Ama Herbalife'in kendine uygun bir çalışma şekli, çalışma dili, bir kültürü var. Bu kültürü öğrenmen lazım. Nereden öğreneceksin? Senden önce yapan insanlardan öğreneceksin. Bu da nedir? Sponsora tamam demek. Eğer sponsor senin gibi yeni ise sponsor doğru insan da olmayabilir. Öğrenmeye açık insan olmayabilir. Kapalı olabilir, at gözlüğü takıyor olabilir, her şeyi biliyor olabilir, egolu olabilir. Bu da çok önemli. Egolu olabilir. O zaman ne yapacağız? Sponsoru seveceğiz, sayacağız, bir kenara bırakacağız. Şunu çok iyi idrak etmen lazım. Bu iş senin işin ve bu iş senin bağımsızlığını ilan ettiğin bir iş. Bu iş senin liderliğin için herkese hey, hey millet, ahali, ailem, eşim, ben Herbalife'de lider olacağım, onu yapacağım, çok para kazanacağım, zengin olacağım, neyse bunu sen söylüyorsun, ne istiyorsan bunun da savaşını senin vermen lazım. Sponsor değil, sponsor rol model olmak zorunda değil. İyiyse olsun ama sen kendin için uygun olanı, doğru olanı arayıp bulman gerekir sevgili arkadaşım. Bunda da anlaştık. Ne dedin, duymadım? Tamam. Evet, bana tamam dediğini duyuyorum. Ve ondan sonra en önemli hedeflerden de bir tanesi yapman gereken son olarak, çünkü videoyu da toparlamam gerekiyor. Bu konuda çok söylenecek bir şey var. Çünkü 21 sene oldu. 21 yıldır neler gördü bu gözler, neler gördü. Neden gözlük takıyorum bu arada? Işık gözümü biraz alıyor ondan. Başarıya giden yolda ne yapabilirim? Tamam, bütün her şeyi yaptım. Şimdi nasıl depar atmam lazım? O zaman şöyle yapman lazım. Bulunduğun bir takım var değil mi? Sponsorum var. Sponsorunda 3-5 tane ekibim var. Hedef koyman lazım. Ben sponsorumun ekibinde bir numara olacağım.
Hatta gerekirse sponsorumdan daha iyi olacağım. Bunu da yapabilirsin. Bu ayıp değil, sponsorum buna mutlu olur. Ben sponsorumun ekibinde bir numara olacağım. Bunu başardım mı? Süper. O zaman büyük bir takım var. Milyoner takımıyla çalışıyorsanız onun ekibi ya da başkanlık takımıyla çalışıyorsanız onun ekibi önemli değil. Siz bir üstünüzün, sponsorunuzun sponsorunun ekibinde bir numara olacağım. Sponsorunuzun sponsorunun üstünde, başkanlık takımının altında bir numara olacağım. Number one olacağım. Bir hedef koymanız lazım. İçin için bunu bağırmanıza da gerek yok. Dünyanızda bunu kendinizi ikna edin. Bu konuda odaklanın ve kimseye de hiçbir şey söylemek zorunda değilsiniz. Bu sizin bileceğiniz, içinizi yakan bir ateş olsun. Sonra ne yapacaksınız? En büyük, en güzeli, en değerlisi. Olduğunuz ülkede bir numara olacak. Bir konuda. İlla en kariyeri yüksek insan olmak zorunda değilsiniz. En çok aktif dünya takımı çıkaran kişi olabilirsiniz, bir numara. En çok aktif süpervizör çıkaran kişi olabilirsiniz, bir numara. Eğitimlerde sayı yarışı varsa en çok sayı getiren kişi olabilirsiniz, bir numara. Her ne alanda, hangi dalda olursa olsun bir numaraya çalışırsanız eninde sonunda Türkiye'de birçok alanda bir numara olabilirsiniz. Bakın bu böyle altın değerinde bir öğüt. Lütfen bu öğüde sahip çıkın. Oturun bir düşünün, bunun üzerine bir düşünün. Emin olun yıllar sonra bu videoyu bir daha açıp izlediğinizde size ilham olduğu için bana teşekkür edeceksiniz. İnşallah o zaman ben de bu kariyerde değil daha fazla kariyerde olur, birlikte otururuz. Sizin hikayenizi, sizin o aşamalarınızı, sizin benim videomdan aldığınız ilhamı birlikte tartışırız. Hadi bakalım. İş sende.